Yani güvenmediğimden değil de anlamışsındır ya. Abi sorma ya, anasının Kürt Telekom'un vallahi nefret ettim ya. 2 gündür internet bok götürüyor. Abi izledim ablam çok güzel, ismim de çok güzel olmuş ama ben ana hesabı alamadım çünkü e-postasını yazdım ama kod gelmiyor bir türlü. Gelir ya. Yani bilmiyorum. Ama gelir bence. Mami aleykümselam. <laughs> Şahsen mesela bazı isimler var, söylemeyeyim. Şu an yayında da değil de. Her gün bana mesaj atıyor, numaranı ver, seni arayacağım falan diye. Ya ben öyle şeylere gelemem ya. Geçen birisi aradı, benim numaram bulmuş. Hem de şey geçiyor mal mal. Boş boş <laughs> konuşup duruyor. 74 bin iyi mi? Lan iyi de yan klanda 74 bin yok ki. Sen yan klan dedin. Patladık. Abi yan klanlıyım. Bir anda ekranı kulüpten atalım diye mesaj geldi, benim çaresiz. Ya işte o dangalak klandan atmış insanları. İşte yapacak bir şey yok. Artık yarın gelirsin klana. Ana klanlıyım. Bunu söyleseydin saatlerdir. Uğraşmayacaktık Meryem. 20 üyelik atsak gerisini yine okuyamadım. Telefonun olmuş, okuyamıyorum abi. Helal. 20 üyelik atsak arkadaş ekleme olur mu? 20 çarpı 5 100 olur. Yani her türlü 100 liraya geliyor. Mami teşekkür ederim. Kesene bereket. Yani 100 TL'lik herhangi bir bağış atın, ekliyorum arkadaşlar, sıkıntı yok. DJ vallahi ben de çok sevindim biliyor musun Discord açıldı diye. Sonra bir baktım o hüzünlü mesaj. Yalan falan diyorlar. Allah bilmiyorum ya. Açılsaydı benim planlar vardı ya. Ben sunucuyu yeniden aktifleştirecektim falan. Eyvallah Mami. Bir saniye lan Mami, sen bizim eski Mami misin? Eskiden de Mami BS diye birisi vardı. Baya bir bağış atıp duruyordu. Sen misin lan o? Vallahi kandırıldık ya. Vallahi o sen misin bilmiyorum da. Vardı öyle birisi. Bayağıdır yok. Bir yıl olmuştur herhalde. Şimdi bir şey de diyemeyeceğim. Mami ile hatıra anım var mı diye düşünüyorum da. Nasıl legit ederim? Bağış atılmıyor burada maalesef. Azeri misin? Abi Azeriler bağışı harbi niye atamıyor? Ananı helal lan. Yüzü geçti. Lan Furkan biz seni eklemedik. Harbi kusura bakma lan. Ben ekledim diye hatırlıyorum seni. Dur.